Meridyen dediğimiz çizgiler var. İşte bu meridyen denilen çizgiler ve bunların özelliklerine baktığımızda da arkadaşlar şöyle bir görüntü çıkar önümüze. Şimdi hatırlayacak olursak paraleller dünyanın üzerine çizdiğimiz yatay çizgilere verdiğimiz isimlerdi. Bir de dünyanın üzerine çizdiğimiz dikey çizgiler dediğimiz arkadaşlar meridyenlerimiz söz konusu ki bu meridyenler arkadaşlar bir kutup noktasından başlayıp diğer kutuba doğru dümdüz giden, bu sırada ekvatoru ve paralelleri dik olarak kesen hayali çizgilere verdiğimiz isim. Biz bu çizgilere meridyen yayları diyebildiğimiz gibi kısaca meridyenler adını kullanabilmekteyiz. Arkadaşlar bu meridyenlerden bir tanesi arkadaşlar baş meridyen olarak belirlenmiş ve bu baş meridyen dediğimiz çizgi dünyayı doğu ve batı yönünde iki eşit parçaya ayırmış. Bu çizginin doğu tarafında kalan parçaya doğu yarımküre, batı tarafında kalan parçaya ise arkadaşlar batı yarımküre tabirini coğrafya biliminde kullanmaktayız. Peki nedir meridyenlerin bilinmesi gereken özellikleri? Arkadaşlar önce baş meridyenle ilgili bir özellikten bahsedeyim. Bizim baş meridyen adını verdiğimiz çizgi İngiltere denilen ülkenin Londra denilen kentinin yakınlarında bulunan Greenwich Gözlemevi denilen gözlemevinin üzerinden geçtiğini kabul etmekteyiz. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Baş meridyen İngiltere'nin Londra kenti yakınlarındaki Greenwich Gözlemevi'nin üzerinden geçtiği kabul edilir. Bunlar gerçek çizgiler olmadıkları için, varsayımsal çizgiler oldukları için biz bu çizginin İngiltere, Londra, Greenwich'ten geçtiğini kabul etmekteyiz. Arkadaşlar bu çizgiler de tıpkı paralellerde oldukları gibi birer derecelik aralıklarla çizilmişlerdir. Bunu unutmayın. Buradaki mantığımız da arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle. Arkadaşlar buna baş meridyen 0 demiştik. Şuradan bir çizgi çekmişiz arkadaşlar. Buna 1 derece çizeyim önce. Buna 1 derece doğu demişiz. Sonra bunun 1 derece uzağından başka bir çizgi çekmişiz. Buna 2 derece doğu demişiz. Sonra 3, 4, 5, 6 diye 180'e kadar götürmüşüz biz bu çizgileri. Aynı şekilde buradan çekilen çizgi arkadaşlar 1 derece batı denilmiş. Buradan çekilen çizgiye 2 derece batı denilmiş. Bunların da arkadaşlar numaraları böyle 180'e kadar devam etmiş. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Paraleller de meridyenler de birer derecelik aralıklarla çizilmiş olan çizgilerdir değerli arkadaşlarım. Peki numara 180'e kadar gittiğine göre baş meridyenin doğusunda 180 meridyen olduğunu unutmayacağız. Batıya doğru da numaralar 180'e kadar gittiği için batıda da 180 meridyen olduğunu unutmayacağız. Baş meridyeni saymaz isek arkadaşlar 180 tane doğuda 180 tane batıda olmak üzere toplamda 360 tane meridyen yayımızın bulunduğunu arkadaşlar aklımızda tutmamız gerekiyor. Hatırlayalım, paraleller 90 tane kuzeyde 90 tane güneyde, yani toplamda 180 taneydi. Ama meridyenler doğuda 180, batıda 180 olmak üzere toplamda 360 tane olarak kabul edilebilir.
Arkadaşlar burada oldukça ilginç bir durum var. 180. meridyen dediğimiz meridyen, yani bu sıfırın tam arka tarafına gelen meridyen arkadaşlar bir tanedir. Buradaki özelliği de şuraya çizerek anlatayım. Şimdi Doğu yarımkürede 177. meridyen olarak şu çizgiyi çektiğimi düşünün. 178 buradan geçti, 179 buradan geçti. Şuradan bir tane 180 numaralı meridyen geçiyor arkadaşlar. Sonra burada 179 derece batı meridyeni var. Burada 178 derece batı meridyeni var. Dünyayı tersten baktığınızı unutmayın. Bu taraftan bakmıyoruz. Dünyanın arka tarafından baktığımızı düşünün. 177, 178, 179 diyelim buraya. Bu da 180. meridyen. Batıdan geldiğimizde işte 178, 179, 180. meridyen. Arkadaşlar hangi taraftan gelirseniz gelin bu 180. meridyene ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla 180 numaralı meridyen iki tane değil arkadaşlar. Bir tane ve her iki yarım kürenin de arkadaşlar 180. meridyenidir bu meridyen. Ve bu meridyen dikkat ederseniz düz bir çizgi değildir. Arkadaşlar ülke sınırlarını takip ettiği için, ülke sınırlarından geçtiği için bu çizgi diğer meridyenlerden farklı olarak zikzaklar çizebilmektedir. Biz bu çizgiye 180. meridyene aynı zamanda tarih değiştirme çizgisi tabirinde kullanıyoruz. Bu da önemli bir genel kültür bilgisidir. Tekrarlıyorum, 180. meridyen tarih değiştirme çizgisi olarak kabul edilmektedir. Bundan muhtemelen ileride bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bütün meridyenler bir kutuptan başlayıp dümdüz diğer kutba kadar gittikleri için boyları birbirine eşittir değerli arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Meridyenlerin boyları birbirine eşittir. Ama hatırlayalım, paralellerin boyları kutuplara doğru kısalıyordu. O zaman bu özellik açısından bakıldığında meridyenler paralellerden farklı bir yapıya sahipler. Ayrıca arkadaşlar yeni bir özelliğimiz var burada. Her meridyenin bir tane karşı meridyeni yani anti meridyeni bulunur. Ve biz bir meridyenin tam karşısındaki anti meridyeni bulmak istiyorsak çok basit bir matematiksel işlem yapmalıyız. Örneğin arkadaşlar biz 30 derece doğu meridyeninin anti meridyeni yani karşısındaki meridyeni bulmak istiyorsak önce buradaki sayıyı 180'e tamamlamalıyız. 30'u 180'e tamamlamamız için 150 gerekiyor arkadaşlar. Buradaki yön ifadesini ise ters çevirmeliyiz. Yani 30 derece doğu meridyeninin anti meridyeni 150 derece batı meridyenidir. Bir örnek daha vereyim arkadaşlar. Mesela 90 derece batı meridyeninin tam karşısındaki meridyeni bulmak istiyorsanız önce buradaki sayıyı 180'e tamamlayın. Kaç gerekiyor? 90. Yönü ise ters çeviriyoruz. Burada batıydı. Bununki de arkadaşlar o zaman doğu. Dolayısıyla arkadaşlar her meridyenin karşısında bir başka meridyen bulunur. Meridyenin karşısındaki bu meridyene anti meridyen ya da karşı meridyen denir arkadaşlar. Bulabilmek için size verilen meridyen numarasını 180'e tamamlayıp yönünü ise ters çevirmeniz yeterlidir. Arkadaşlar bir başka özelliğimiz ki bence meridyenlerle ilgili en çok kafa karıştıran özelliklerden birisidir bu. O yüzden yanına yıldız atıyorum.
Değerli arkadaşlar, meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatorda yaklaşık olarak 111 kilometredir. Ama kutuplara doğru gittiğimizde bu mesafenin azaldığını lütfen aklınızdan çıkarmayın. Tekrarlıyorum. Meridyenlerin arasındaki mesafe eğer ekvator çizgisindeysek yaklaşık olarak 111 kilometredir arkadaşlar. Ama kutuplara doğru yaklaştıkça bütün meridyenler kutuplarda birleştikleri için meridyenler arasındaki mesafe de kutuplara doğru giderek azalmaktadır. Yine bu özellikten de dünyanın şeklinin yuvarlak olmasının sonuçlarını anlatırken bahsetmiştim. İsterseniz o ders videosuna yeniden bir göz atabilirsiniz. Arkadaşlar, meridyenlere dair bilinmesi gereken bir başka özelliğimiz ise ardışık iki meridyen arasındaki zaman farkıdır. Arkadaşlar, ardışık iki meridyen arasında 4 dakikalık bir zaman farkı bulunur. Bunu da size şöyle anlatabilirim. Şimdi dünyamız kendi ekseninin etrafında dönerken şunu ekvator çizgisi diye düşünelim. Bunu da baş meridyen olarak düşünelim. Sıfır olsun bu. Arkadaşlar, bu sıfır meridyeni güneşin tam karşısına geldikten sonra bir sonraki meridyenin, yani 1 derece batı meridyeninin güneşin karşısına gelebilmesi için tam 4 dakikaya ihtiyacı var. 2 derece batı meridyeninin güneşin tam karşısına gelebilmesi için 8 dakikaya ihtiyacı var. 3 derece batı meridyeninin güneşin tam karşısına gelebilmesi için 12 dakikaya ihtiyacı var. Yani ardışık meridyenlerin arasında 4'er dakikalık zaman farkı olduğunu lütfen unutmayın. Örnek veriyorum, sizin bulunduğunuz meridyenle 10 meridyen doğunuzdaki, mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben yaklaşık olarak arkadaşlar işte 31 derece doğu meridyenindeyim şu an. Benimle 41 derece doğu meridyeninin arasında dikkat ederseniz toplamda 10 meridyen var. 10 meridyenin her birisinin arasında da 4'er dakika olduğuna göre, 10 meridyenin her birisinin arasında da 4'er dakika olduğuna göre 4 çarpı 10 dakikadan 2 meridyenin arasında, buradaki 2 meridyenin arasında yaklaşık 40 dakikalık bir zaman farkı olduğunu hesaplayabiliyorum. Bakın buraya dikkat edin. Meridyenlerin arasındaki bu 4'er dakikalık zaman farkı bizim zaman hesaplamaları yapabilmemizi mümkün kılıyor. Biz bu bilgi sayesinde dünyanın istediğiniz ülkesiyle, dünyanın istediğiniz meridyeniyle aramızdaki yerel zaman farkını hesaplayabilmekteyiz. Birazdan onlarla ilgili kısma da değineceğim. Dilerseniz devam etmeden önce meridyenlere dair konuştuklarımı hızlıca bir toparlayayım arkadaşlar. Dedik ki meridyenler bir kutuptan başlayıp diğer kutba doğru düz bir şekilde devam eden, bu sırada ekvatoru ve paralelleri dik olarak kesen hayali çizgilerdir.
Bu çizgilere meridyen yayları ya da meridyenler ifadesini kullanırız. Baş meridyen İngiltere'nin Londra kenti yakınlarındaki Greenwich gözlemevi'nin üzerinden geçer ya da geçtiğini kabul ederiz. Bu çizgiler birer derecelik aralıklarla çizilmişlerdir. Baş meridyenin doğusunda 180 meridyen, batısında 180 meridyen bulunur. 180. meridyen bir tanedir. Her iki yarım kürenin de 180. meridyeni olarak kabul edilir ve biz bu çizgiye tarih değiştirme çizgisi ismini kullanırız. Meridyenlerin boyları birbirlerine eşittir. Her meridyenin bir karşı meridyeni, anti meridyeni bulunur. Meridyenler arasında yaklaşık olarak ekvatordaysak 111 kilometrelik bir mesafe bulunur ama ekvatordan uzaklaştıkça bu mesafe azalır. Ardışık iki meridyenin arasında ise arkadaşlar yaklaşık 4 dakikalık bir zaman farkı bulunduğunu söyledik. Değerli arkadaşlar, bir de boylam denilen bir kavramımız var. Burada değinmemiz gereken son bilgi grubu. Peki hocam nedir boylam? Arkadaşlar boylam bir noktanın baş meridyene olan uzaklığının açı cinsinden değeridir. Tekrarlıyorum, bir noktanın baş meridyene olan uzaklığının açı cinsinden değeridir. Peki hocam açıklar mısın bunu? Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurada çizdiğim meridyeni 21 derece doğu meridyeni diye düşünelim. Şurada çizdiğim meridyeni de 22 derece doğu meridyeni diye farz edelim. Şimdi bizim yerini söylemek istediğimiz nokta tam bu çizgilerin üstüne denk geliyorsa sıkıntı yok. Diyoruz ki işte A noktası 21 derece doğu meridyeni ya da B noktası 22 derece doğu meridyeni üzerindedir. Ama arkadaşlar eğer yerini söylemek istediğimiz nokta tam bu iki çizginin üstünde değil de bu çizgilerin arasında bir yere C noktası olarak geliyorsa biz bu C'nin yerini ayrıntılı olarak söyleyebilmek için tıpkı enlemde yaptığımız gibi özel bir teknik kullanıyoruz. Ne yapıyoruz hocam? Önce bu iki meridyenin arasını 60 eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Böldüğümüzü farz edelim. Bu parçaların her birine dakika diyoruz. Sonra her dakikayı da kendi içinde 60 eşit parçaya bölüyoruz. Bunlara da saniye diyoruz. Tekrarlıyorum. Buradaki dakikaların ve saniyelerin zamandaki dakika ve saniye ile bir alakası yok. Buradaki dakika ve saniyeler açı cinsinden dakika ve saniye. Şimdi biz bu işlemi yaptığımızda C noktasının yaklaşık olarak nereye denk geldiğini çok kolay bir şekilde söyleyebiliyoruz. Mesela diyebiliyoruz ki C noktası, dikkat edin arkadaşlar, buradaki rakamların büyüme yönüne bakalım. Meridyen numaraları eğer doğuya doğru büyüyorsa burası doğu yarımkürededir. Yok tam tersine batıya doğru büyüyorsa batı yarımkürededir olduğunu söyleyebiliriz bunun. Peki C noktası nerede hocam? Arkadaşlar C noktası yaklaşık olarak 21 derece, bundan sonraki rakamları uyduruyorum, 32 dakika 41 saniye Doğudadır. Şimdi buradaki sembollere dikkat edin. Şu yuvarlak derece anlamına geliyor. Tek çizgi dakika, çift çizgi saniye anlamına geliyor. Ve ben artık C noktasının yerini en ayrıntılı biçimde burada görmüş olduğunuz açısal ifadeleri kullanarak söyleyebiliyorum. Değerli arkadaşlar, biz bir noktanın baş meridyene olan uzaklığını burada yaptığım gibi açı cinsinden söyleyecek olursak bu ifade biçimini biz coğrafyada boylam adını kullanıyoruz. Bir şeyi hatırlayalım. Bir noktanın ekvatora olan uzaklığını açı cinsinden söylüyorsak ona enlem, bir noktanın baş meridyene olan uzaklığını açı cinsinden söylüyorsak buna da boylam tabirini kullanıyorduk. Arkadaşlar hatırlayalım, enlem dediğimiz olgu birçok coğrafi özelliğimizi etkileyebiliyordu. Hemen ders notunu getireyim önünüze, burada yanımdaymış. Bakın, enlem bir sürü özelliğimizi etkileyebiliyordu dedik. Hatta ayrıntılarını hatırlamanız için dünyanın şeklinin yuvarlak olmasının sonuçları videosunu önermiştim size hatırlayacak olursanız. Arkadaşlar ama boylamın etkisi diye bana soracak olursanız boylamın çok da anlatılabilecek çok bir etkisi yok. Sadece zamanla ilgili özelliklerimizi etkileyebildiğini unutmayın. Bunu da zaten dersin ilerleyen kısımlarında ya da bir sonraki ders videosunda zaman hesaplamalarını anlatırken sizlere sunacağım. Dolayısıyla arkadaşlar en geriye dönecek olursak biz bir noktanın dünya üzerindeki yerini söyleyebilmek için coğrafi koordinat sistemi denilen bir sistemden yararlanıyoruz dedik. Dersi toparlayayım bu sayede. Arkadaşlar bu koordinat sistemi denilen sistemde paraleller, meridyenler, enlem ve boylam denilen kavramların bulunduğunu söyledik. Paralellerin ekvator denilen çizgiye paralel çizilmiş hayali çizgiler olduğunu ve özelliklerini konuştuk. Sonra meridyen adını verdiğimiz arkadaşlar çizgilerimizin bulunduğunu ve bu çizgilerin özelliklerinden bahsettik. Enlem denilen bir kavramımızın bulunduğunu ve coğrafi açıdan birçok etkileri olduğunu konuştuk. Boylam denilen bir kavramımız olduğunu söyledik ve boylamın sadece zaman üzerinde etkili olan bir coğrafi kavram olduğundan bahsettik. Bir sonraki ders videomuzda sizlere arkadaşlar zaman hesapları, zaman kavramı üzerine bilmeniz gerekenleri sunacağım. Umarım anlattıklarım anlaşılmıştır. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizin konusu zaman kavramı.